Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir challenge ile karşınızdayız.
Evet, ben anlatayım. Biz bu önümüzdeki bonibonları diğer tabağa koymaya çalışacağız. Bu Serra bu tabağa koyacak. Ben bu tabağa koyacağım. Enes de bu tabağa koyacak.
Kurallar ellerimizi arkamıza koyup sadece ağzımızla alacağız.
Ve 30 saniyeniz var, değil mi?
Evet.
30 saniyede en fazla yanındaki tabağa
Bonibon koyabilen
kazanmış olacak ve ikinci rounda geçeceğiz. Sonunda da sizin kazanacağınız bir ödülü de belirleyeceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi hazır mıyız?
Tamam. Evet.
Haydi bakalım. 1,
Daha başlamadı.
2, 3.
5-10 alıyor vallahi.
Haydi bakalım Serra'ya bak. Serra 3-4 tane al. <laughs> Annesi Serra'ya destek çıktı. <laughs> Vay süperler. Evet. 10 saniye kaldı. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Durun bakalım.
Aa, Enes'le benimki şey olabilir belki.
Ne olabilir?
Bakalım sayalım bir dakika.
Şimdi sayın bakalım.
Bir.
Serra seninkini de Melike sayacak.
Şöyle nasıl sayabiliriz ki?
Elinizde pıt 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 sayın.
Tamam, şöyle atarak sayayım ben.
Aa, olur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet. Vay, Enes kazandı.
Ben seri seri aldım.
Evet, hızlı hızlı alın. Serra'yı da sayın bakalım.
Gerek yok.
Olsun, sayın sayın.
16, 17 falan.
<laughs> Dua okuyormuş gibi. <laughs> Tamam. Şimdi bu round'un kazananı Enes. Enes'i kutluyoruz. Şimdi ikinci roundda bakalım neler olacak.
Ben aldım.
Çocuklar evet, şimdi ikinci rounda geçtik. Bakalım şimdi bu şekerlemelerin arasından istediğiniz bir rengi seçiyorsunuz.
Çok zor.
Ve o renkleri 30 saniye içinde en fazla toplayabilen kazanıyor. Bakalım şimdi Serra sen ne renk seçiyorsun?
Pembe.
Pembeleri toplayacak. Melike sen?
Ben de pembe seçiyorum.
Ben mavi topluyorum.
Enes de mavi toplayacak. Şimdi ben size başlayın diyeceğim, başlayacaksınız. Hazır mıyız?
Hazır.
Serra ne yapıyorsun? <laughs> Serra bırak bırak.
Daha başlamadık ama.
<laughs> Şimdi başlıyorsunuz.
Serra sadece pembeleri koyacaksın, tamam mı?
Ama ben bunu yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Onlar girse de zaten sayılmıyor bir şey olmaz.
Tamam hadi bakalım. Bir. Hay girmeyecek tamam mı? Kaybı yoksa elerim. Hiç girmeyecek tabağa başka renk. Evet. Hiç tabağa başka renk girmeyecek. Bakalım.
Bitti bitti bitti.
Ben bir tane pembe aldım ama.
Çek çek bakalım. Yedin mi? Yedin mi?
Pembe aldım.
Aa, pembe al. Onu bir tanesini eleyeceğiz. Öyle demiştik. Maviyle beraber bir tane pembeyi geri koy. <laughs> Yapma.
Ya Serra hayır.
Serra bitti. Ama <laughs> sayıyoruz.
Hayır bitti.
Serra'nınkiler
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4.
2, 4, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Serra da 7. Enes 4. Bu evde berabere kaldınız. Şimdi ben ikinize bir ne vereyim? 20 saniye daha vereyim ve geri pembeleri toplayın bakalım.
Ama Serra'nın çok bir yanı.
2, 3, başla. Serra dökme Serra içine. Şimdi başlıyoruz. Melike ve Serra diğer pembeleri bakalım kaç tane pembe daha alacaklar. Başla. Başla bakalım.
Aşkım baba.
Çabuk çabuk.
Selam abi almış ama.
Son 15 saniye. Pembe bitmedi, bitti. Serra. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. rounddayız şimdi. Şimdi daha zorlaştırdık.
Oh no. Oh no. Oh no.
Yoğurdun üçün içinden 3 tane bonibonu 30 saniye içinde bulan mı diyeyim yoksa süresiz mi diyeyim?
Süresiz de.
En önce bulan kazansın değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. 1, 2, 3.
2, 3.
Başlayın. Hadi bakalım şekerleri arayın. Nerede? Dilinizle itirebilirsiniz yoğurdu. Serra vallahi iyi yoğurt yiyeceğim bunu sonunda bence.
Çok güzel.
Bakalım. Melike bir tane buldu. Melike iki tane buldu. Enes hadi hadi Enes daldır kafayı Enes, çekinme. Ve Melike buldu. <laughs> Kafanızı kaldırın bence. Melike buldu çünkü. Uğraşmayın tamam. Çocuklar çok sevdi herhalde, devam ediyor yoğurdun. Devamını yersiniz. Melike <laughs> bir poz veririz.
Ben de üçünü buldum.
<laughs> Çok tatlı.
Ben de buldum ama.
<laughs> Ay tövbe yarabbim. Çok tatlı oldunuz.
Ben bitirdim ben.
Serra bir kafayı kaldır bakalım. Bu çabuk bitti. Melike kazandı bunu da. Şimdi diğer eli.
Hayır ben de kazandım.
Hayır ben kazandım.
Diğer iki eli kim kazanmıştı?
Bir eli ben.
Bir önceki.
Hayır. İki elde Enes kazandı. Bir eli siz mi kazandı? Kazandı. O zaman bu oyunun kazanı bu oyunun Kazananı kim? Enes oldu.
Heroin adam.
<laughs> Olsun, üzülmeyin.
Bebek maması yiyeceğim. Ödül bebek ödülü.
Hayır, ödül bebek maması değil. Ödül ne biliyor musun? Kardeşlerinden istediğin birini seçeceksin. Ve bir gün boyunca senin istediklerini yapacaklar. <laughs> Nasıl? <laughs> Seç bakalım hangisi?
Melike.
Ya ama ya.
Ya, <laughs> ya çok süper. <laughs> Tipiniz şu an hiç ciddiye alamıyorum.
Anne.
<laughs> Çok tatlı oldunuz. Hadi şimdi arkadaşlara bay bay deyin.
Bay
Bay bay
Kapatalım.
bay.
arkadaşlar.
Bu videoda da beğenip like atmayı unutmayın.
Lütfen beğenin.
Lütfen abone olun.
Ben bir tane aldım bardaş.
Biz çok eğleniyoruz. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Görüşürüz.
Küçük böcekleri bay bay.
Bay bay.
Bay bay.